Hor hor hor.
Hor hor hor. Bunun tadına bakın. Sanki uyuyorduk, uyuyor taklidi yapıyorduk. Ulan Britanya İmparatorluğu, seni ben yıkmazsam, sana bir yapacağımı bilirim ben.
Britannia o beynine tüküreyim senin, şimdi Osmanlı seni yıkmazsa, oğlum Osmanlı benden bal güçlü, paramparça eder seni, belki yapmaz dersin 2 gün sonra benden yardım istem.
Kanka lütfen Osmanlı'ya engelle bir durdur şunları.
Tamam askeri desteklerle zaten askeri destek versem bile Osmanlı seni yıkar. Biz senin yanındayız. Osmanlı yalnız değil.
Pes.
Pes.
Dünya benim karşımda duramaz. Böyle huzur daha iyi. Hay ben o Britanya'nın anasını. Lan oğlum Babür'e saldırdı, bu kez karşısında bulacak. Britanya bundan sonra düşmanız. Şimdi naneyi yedim. Oğlum hedefim 35 milyon kilometre kare olmaktı. Osmanlı yüzünden 27 milyon kilometre kare oldu. Vay yetti, bağımsız olmak istiyorum. Bağımsız olacağım. Ya he he olursun. Osmanlı tamam tamam. Senin bir müttefiğin bile yok. Merak etme, canını pek fazla acıtmayacağız. Zaten artık oldukça güçlenmeye başladık. Nükleer var bizde.
Sanırım kabullenmem gerek.
Hayır ben varım, pes etme.
Sen kimsin?
Her şeyi bana bırak. Osmanlı çok yaşa. 20 milyon dolar istiyor musun lan? Amerika'yı Alaska'yı ver, 4 petrol senin olsun. Sizi çok seviyorum. En iyi arkadaşlarımsınız. Hayır Gazze toprağım. Şu an bir şey demiyorum ama artık düşmanımsın.